Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dediğim gibi artık üzüm sezonu açıldı. Aslında biz daha on gün önceden açtık. Video çekemedik çok şeylerden dolayı, yoğunluktan dolayı. Böyle size meşhur üzüm serme makinemizi, brandanın altında olan makineyi göstereyim şöyle size detaylı. Size bugün şu an üzüm sermenin tanıtımını çekeceğim. Sonra akşam şunları falan dolduruyoruz, onların videosunu da çekerim. Arkadaşlar üzüm serme makinemiz, burada bir pompası var arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni fark ettim, bunun burası çatlamış. Dı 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 dı. Ben de daha yeni bakıyorum. Arkadaşlar böyle bunun altı bir hazne. Şöyle sıkı tutayım, vallahi gider telefona. Arkadaşlar böyle bunun altında hazne var. Bunun yani burası kadar. Burada bir vanası var, içini boşaltıyoruz. Buradaki size yağlı posta tozu bizim bandırmada kullandığımız, yani üzümde kullandığımız. Bunlara bakıyorsunuz, görüyorsunuz burada bir tane köpek var. İşte buradan buradan pompa basıyor. yedi yüz elli devir, yedi yüz elli devir alıyoruz. Rolanti'de motorumuza başakta sürüngen var. Sürüngenle hallediyoruz onu. İşte ben kullanıyorum. Burada abilerim var. Onlar da şey yapıyorlar, seriyorlar falan. Böyle kaldı bugün. Biz artık kendimize başladık. Mehmet abimiz var demiştim. Şu kuru olan onun ve şurada bakın kurular var. Orada topluyorlar. Onu da çekeyim, onu da çekeyim size videosunu. Şöyle netlemedi tam. Orada topluyorlar. Böyle bunlar arkadaşlar püskürtüyor buradan suları, yıkıyor. Biz şimdi buna su dolduracağız. Onları da çekeceğim size. Böyle çul var burada. Çul takma yeri var. Buradan çul takıyoruz. Buradan. Arkadaşlar yani durduğu yerde daha güzel anlatamazdım. Çünkü burada hemen kullanımda olduğu için motorumuz şu an evde. Motorumuz orada. Ford'da evde. Ford'u arkadaş, Ford'u gördüğü son halini videosunu atma, atmadım şu an. Ondan dolayı işte gördüğünüz gibi buradan bu bantlar ilerliyor ikisi de. Buradan işte yıkanıyor, süzülüyor. Buradan buraya atılıyor. Buradan hemen sergici ablalarımız hemen düzeltiyor bunu. Böyle arkadaşlar. Buraya çul atıyoruz arada sırada. Normalde bu çul yeri mi bilmiyorum. Ama biz buraya iki tane çul atıyoruz. Dursun diye. Burada pimi de biri çalmış yine. Arkadaşlar her şey oluyor. Bunu da ben başağın önündeki filiz kesmeden aldım. Başağın bunun şeyi demir kopmuştu. Arkadaşlar bunun çok riskli bir işi var. Temizleme. Bunu şuraya bir demir takıyoruz. Buradan bunu vinçle kaldırıyoruz. Bunun burası falan açılıyor. Buradan komple bu bantı kaldırıyoruz. Bunun altına girip temizlik yapıyoruz. Çok riskli bir iş. Düşse altında ölürsünüz. Öyle diyeyim size. Şöyle bir, bu da onun emniyet pimi. Yani bunun ne kadar oraya da olsa, yani ikişer tane olsa yine anca fayda eder bence. Bir tanenin ne kadarcık faydası olur. O gayrimeşru. Yani fazla iş güvenliği bizim Türkiye'de önemsenmiyor. Şunu takayım yine şuraya.
Dediğim gibi buraya bir sepet koyuyoruz arkadaşlar. Sepetlerimiz. Şu an burası da dediğim gibi burası bizim bağımız. Burası ki buğdayın biçimini izleyin. Burası çok güzel bir görüntülenme aldı. Bin görüntülenme alan tarlamız burası arkadaşlar. Orada üzüm çullarımızı göstermiştim size e, e, arsa tanıtım videosunda. Arkadaşlar işte size böyle göstereyim içine. Bunun içine yağ koyuyoruz böyle bidonların içine. Bakın yağ koyuyoruz. Bunu postalı sula karıştırıyoruz, kırıyoruz. Bu yağ e, kırdık mı döküyoruz. Bu üzümün sararma, parlak olmasını sağlıyor. Burada böyle acı yağımız. Vallahi gidiyor. Böyle burada acı yağımız var. Zeytinyağı bu da yani arkadaşlar. Novchem diye bir madde var. Onu da kullanıyorduk. Onu Mehmet abi kullandı. Biz kullanmadık onu nedense. Burada yağ bidonu to şeylerimiz falan var. Ay şunun için döke, şunu dökeyim, biraz şunu dökeyim, azıcık dibinde varmış. Dediğim gibi bunun ayağı vardı. Burada Arif abi bu videoyu izler mi bilmiyorum. Ak- akıllı Arif abim bunu kaynattırma diye götürüp komple ikiye kestirip gitmiş. Ayağımız yok. Geçen gün bu da devrildi. Bir daha yerden zincirle falan kaldırdık. Yani çok riskli işler arkadaşlar. Bunların da sibopları yeni değişti. İşte orada kalırken çürümüş artık, sibopları kaçırıyordu. Neyim gibi? Burada bir aynası var. Ben motordan bakıyorum. Buraya üzüm, burada boşluk var mı diye. Böyle bir ayna var. Burada makara var işte, bunu kaldırıyoruz. Burada emniyet demirleri var onun. Emniyet demirleri nerede bilmiyorum. Arkadaşlar böyle yani. Başka anlatabileceğim size bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Güle güle.